Önemli şey arabanın çıkıp çıkmaması. Çıkmadı. Nasıl çıkmadı lan? Etraf temiz bu arada. Hah, araba çıktı, güzel. Nasıl aksiyon dolu indik be. Oy bak güzel. Bir dakika, yanlış yerde gaza gelmeyelim. Bir tane favoriden biri birini vurdu. Bu güzel oldu oyun başı. Evet Osman, şu an of. Bunu kullanırız. Şu an pozisyonuna ne kadar verirsin? Yani 10 üzerinden bir puanlasan pozisyonel durumunu. Sesi mi kapattık? Osman'ın mı sesi kapattı? Ha, Osman'ın sesi kapattı. <laughs>
Kardeşim dibimde birisi vardı biliyor musun?
Evet, tamam.
Bir odaya o geçti, bir odaya ben geçtim. Bekliyoruz bakayım, hadi bakayım. Kim çıkacak acaba? <laughs>
Öyle. Heh. Buraya baktık zaten ya. Tamam, şimdi. Loot önemli. Buraların boş... Nasıl alan ya? Sarıdan oynayacağım. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Biz yol yakınken hızlı canak geçelim. Dürbünüm var iyi kötü. Silahım var kötü. İyi kötüsünün iyisi yok onda. Önümdeki evi lootlayacağım. Arabayla gemiye gideceğim. Gemiyle yola çıkacağım hemen. Benzinim de var. Mükemmel. Evet evet. Spartan. Lan bu dakikada yumrukla nasıl öldü biri be? Osman hala beklemede misiniz?
Karşılıklı duruyoruz.
Aa güzel, şu an bir şey keşfettim Discord'la ilgili. Evet, bu benim için bir level, bir çağ oldu. <laughs> Seni sorgulamadan Osman, Discord'da sesimin açık olup olmadığını anlayabiliyorum şu an.
Bir dakika. Ha tamam. Nasıl?
Söylemem.
Helal.
Sis önemli. Oğlum bir sürü 3 level çanta çıkıyor. Buraya gönder. Çok seri, çok seri. Hızlıca burayı lootlayalım, gideceğiz. Gene 3 level çanta. Berili mi? Bu ne? Bunun ismi Ace mi? Hangisini alayım? İkisi de oynanılabilir. Ama Ace'i sanki daha az parçayla oynarız gibi, daha iyi oynarız gibi geliyor bana ya.
Beril mi? Hadi Beril'e geçelim madem. Bir tutamaca fulleniyor bu da. Tamam, ben gidiyorum. Şu an pozisyon daha önemli. Majeste de gitti. <laughs> Acemi boss <laughs> kendi kendine öldü. Buradaki... Lan oğlum arabayı ben aldım zaten ya. Bu şekilde olmaz arkadaşlar. Arabayı aldığımızı unuttuk. Araba arıyoruz yani. 3x mi vardı? Ha burada da çıktı 3x. Herkes nasıl acı dedi ya. Ben full Beril'i gördüm. Benim aklımda acı oynamak vardı bu arada. Hadi bakayım. Plan şu. Hop hop. Hop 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 hop. Olayımız bu. Evet hadi bakalım. Güzel. Osman abiye selamlar. Lütfen hayda diyebilir misin abi diyor. İlk defa bir anda bu kadar bit atıyorum. Heyecanlıyım diyor. Kerem 1000 bit göndermiş. <laughs> Eyvallah eyvallah kardeşim. Teşekkür ediyoruz. Ya o tarz şeyler doğalında daha güzel olur be. Yoksa doğalında çıkmayınca hoş olmaz gibi. <laughs> Osman! Ne oldu lan?
Oo, Suat.
Lan ne oldu lan? Of. Oy ona bu ne lan? Lan ne oluyor lan şurada? Kaç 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 kaç.
Baba hala yani hala aynı yerdeyiz. Yemin ediyorum var ya.
Bu. Oy şundan var ya. Oy. Bak işte bak. Allah. Bak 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 şuna bak şuna. Evet arkadaşlar. Dur sesimi <laughs> kapat. Uçak iyi oldu. Uçakla istediğim yere gonarım. Planımda şura var hatta. Şunun tepesi sarı. Yapabilir miyiz bilmiyorum. Zor ama deneriz.
Evet Osman.
Hala aynı yerdeyiz baba biz. Biri daha geldi. Arabayla geldi durdu. Alanın ta dışında neredeyse. Garip şeyler şu an hissediyorum.
Bakalım şuraya da gidilebilir. Bak şunun tepesine arkadaşlar. Sarının tepesi. Buraya normalde çıkılamıyor. Ya da şuralara inebiliriz mesela. Şunların tepesine. Şu borulara inilebilir bakın. Bunlara çıkılamıyor. Hem buraya inersen birinciliğe daha rahat gideriz şuraya nazaran. Burada ölme riskimiz yüksek. Alan vermezse kesin öleceğiz. Ama şurada her türlü yaşarız gibi sarıda ya. Bakacağız bakayım. Bir varalım da. Evet, alanı da bir görelim. Alana göre inelim aynen. Evet Osman, neredesin? Büyük adada mısın, küçük adada mısın?
Ya ben büyüğündeyim. Kırmızı alandayım ben şu an.
<laughs> Oy, senin yolun çok uzun Osman.
4 kişi varmış burada.
Senin yolun çok uzun kardeşim.
Vallahi yani bir tek MK12 var elimde. 10 mermim var. Oturdum. Şu yan odadakini bekliyorum. Ah. Aha atladı.
Evet, burada bu açıdan güzelmiş ha bu mekan. Uçakla kırmızı alandan geçersen ne olur diye bir soru geldi Osman. Uçağın olsa kırmızı alandan geçsen. Osman'ın sesi kapalı, çatışmalı. Sağ üstte iyi bakın. <laughs> Hiçbir şey olmaz. Ölmezsiniz. Aa, bende C4 var. Ha, dur bakayım şimdi sen dur. Arkadaşlar operasyon ya. Operasyon, operasyon. Bana bir adam gösterin, hemen bir C4 operasyonu yapalım. Osman hoş geldin.
Buldu.
Ne oldu? Çatışmadan kimse ölmedi herhalde. Sesi geri açtın. Hiçbir şey olmadı.
Bir cam sesi duydum. Burada kim atladı acaba? Başkası mı? 4 kişilik biri öldü. 3 kişi kaldık.
Hangisi oldu, ne oldu acaba ki?
Nere dolu acaba ya? Ah, oo, bak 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 bak. Gördünüz mü arabayı? Gideceğim. Adam gelmiş olacak. Kim sıkıyor lan? Sıkıyor. Tamam. Şuraya adam geldi. Ben size söyleyeyim. Şuraya. Az yükselelim. Ama hız lazım. Bak geri düşüyor. Hız lazım. Oy Osman.
Suat?
Kardeşim. Dur bakayım.
O mu acaba, onu çok merak ediyorum.
Şunu bir takip edelim. Bu nereye gidiyor?
Ulan can lan.
Dönüp geleceğiz.
Canım yok lan.
Hadi kulübeye gir lan. Gir lan kulübeye. Nereye gidiyor böyle ya? <laughs> Orada ne var? Benzin bitiyor bu arada. Benzini yenilememiz lazım. Bir uçak daha var. Şey yapıyorum. Uçaktan komple ineceğim. Alana bakalım bir. Uçaktan komple ineceğim. Bir tane C4 deneyip. Çok riskli çünkü şu alanda şey atmak ya.
<clears throat> Ben muhtemelen alana öleceğim ya. Öleceğim. Sıkıntı moruk.
Aa, lan lan kaçma. <laughs> Ulan 10 numara atmışım be. <laughs> Adam kaçmış ya. Ulan çok yatmışız da. Devam bakayım, iniyorum. İniyorum. Alanın ortası sarı. Şuraya doğru bir iniş. Hadi bakayım.
Şu evin savunması çok zayıftır. Ben size söyleyeyim. Bu evde adam olsa bile zor savunur burayı. Nasıl bir tasarım? Oyun nasıl gireceğim içeri? O adam var. Yan evde adam var. Bir cam basalım.
Kırmızı alana girdim ben. Tek ölebilirim.
Evet dostlar. Bakalım şöyle bir.
Ben neredeyim bak.
Tamam. Güzel. Güzel. Biz fena toparlamadık ya. Fena toparlamadık. Burada bekleyebiliriz belki. Osman'dan bahaneler deniliyor. Osman şu an neredesin?
Alır.
Kırmızı alana ne kadar uzaktasın mesela?
Kırmızı alandan az önce çıktım. Bu başka bir kırmızı alan.
<laughs> Kesin şurada bir yerde Osman o zaman. Bunu şöyle yapacağız bu arada. Oo, burada bir şeyler bir şeyler oluyor bak. Şurada net adam var bak, söyleyeyim size. Şurada bir tane pusucu var. Araba gelmiş durmuş buraya, gitmediyse. Berkoy çay iç diyor. Evet, çayı olanlar içsinler bakayım. Şu an bende çay yok ya. Muhammed kit lazım diyor.
Allah.
Kit kötü oyuncuların kullandığı bir şey arkadaşlar.
Ben bir pusuya düşüyorum galiba.
Bile bile diyor ha. <laughs>
Evet.
Hayda dedi Muhammed. Ya burayı lootlayabiliriz de ölürsem Muhammed senin yüzünden.
Hayda.
Ya ölürsem suçu Muhammed'e atacağız.
Ulan bu nasıl alan lan? Oğlum ben 7.62 almamışım. <laughs> Sniper'ım var, 7.62'm yok. Zırhım var, kaskım yok. Biz de böyle bir çılgınız.
Dursun arkadaşlar şimdi kit falan ya. Biz zaten birazdan birini pusuya düşürürüz. Üst kata hiç gitmem ya. O riske girmem.
İçtim ve alan sende diyor Raki Baba. Yani fena değil aslında ya. Şurayı saymazsak fena değil gibi. Ama bir sonraki oynayışlar zor olacak bizim için. Şuradan oynamak zor. Evet Osman, sen nasıl ölmedin hala ya?
Kardeşim biz ölmedik. Artı drop lootladım. Fişek bir şeyim yani. Ben sana öyle söyleyeyim. Moruk.
Drop lootladın. Nerede drop var lan?
Allah.
Ali bizim dirbimize drop düştü. Bu buraya mı geldi acaba?
Nerede lootladım biliyor musun? Suda.
Nere? Suda mı? Ha. Karakterli Hakan mükemmelsin bu arada. İşte beklediğim şeyler bunlar arkadaşlar. İşte beklediğim şeyler bu. Bana bu tarz şeyleri hatırlatın.
<coughs>
Heh.
Aa.
Olay bu. Green Sea kaç kilimiz var? Bir tane ya. Uçak savaşı yaptık. Orada aldım bir tane. Tutmaç Mehmet abi oyunda ve ölmediler değil mi daha Osman?
Bilmem.
Uçan tabit geziyor diyor. <laughs> Bir tane uçak geçiyor aynen. <laughs> Oo, kim lan bu? Nasıl?
Ulan suda her kayanın arkasında bir gemi ve bir adam var yani.
<laughs> Bu ne değil mi? <laughs>
Yani şöyle bir sıkıntım var. Silahlar aldım ama şarjörlerini yenileyemedim.
Sıkamıyorsun da.
Çıkamıyorum da sıkamıyorum da.
Tutmaç öldü. Mehmet abi öldü diyor. İkisi de ölmüş.
Şura boş mu? Bakayım bakayım. Ulan burada
A verirse sıkıntı.
şarjör yeniletmiyorlar ki.
Bordo Ghost düştü makinalıya. Osman sen şuradasın o zaman ya. Öyle diyorsan. Osman şurada bak, şuralarda yani. Şöyle bir yerde. Hadi şurada da olabilir belki.
Acaba neredeyim? Yani
Oo, gideceğimiz yerde adam var.
Birisi suya çakıldı uçakla.
Abo! Bu hiç iyi olmadı.
Kardeşim uçakla suya niye indin ya sen? Neredesin hani?
Şuradaki adam sıkıntı arkadaşlar. Direkt gitmemiz lazım da. Kesmem lazım şu.
Allah Allah.
Şu an gitmemiz lazım.
Ya. Dur be.
Çok kötü yer. Acayip kötü yer. Biri daha var burada. O yüzden sıkıyorum. Lan nereye gitti bu attım sisler? Adam nasıl vuruyor sniper'la? Hop 360. İlk an. Şey. <laughs> Bravo, bravo. Lan sen gelmeyeceksin mi birazdan? Bize plan lazım. Bu geçici bir plan. Geldi. Burada bizi görebilir bu arada. Bu eskisi kadar güçlü değil buranın çalıları ya.
Aşağıdan gelecekler. Alanı versin, ona göre oynayacağım. Oy, karşıda biri var. Osman?
Suat? Ne oldu lan?
Yani.
Suat? Sen bana mı sıkıyorsun? Öldü. Ha o sen değil misin?
Tamam. Şuraya oynayacağım.
Sen Toros'la mı gidiyorsun?
Şu... Aynen. Şuraya park edeyim. Şuraya park edeyim arkadaşlar şunu. Sen de mi buradasın?
Bilmem. Niye söyleyeyim orada orada? Söyleme. Suat?
Şuraya duracağım ya artık. Yapacak bir şey yok. Osman sende Groza varmış. Öyle bir duyum aldık.
Evet.
Evet. Güzel güzel. Güzel bakayım. <laughs> Osman?
Suat?
<laughs> Kardeşim bak durdurulamıyorum. Durdurulamıyorum. Görüyor musun beni?
Oy. Helalsin.
Yani var ya. Şu an tam bir Terminator gibiyim.
Biri seni durdursun kardeşim, nedir bu böyle?
Birinin acilen beni vurması lazım. Şöyle yapalım. Tamam. Hiç fena değiliz gibi ya. Birimizin defansı güzel gibi. O yüzden rahat rahat geziyorum.
Osman yaşıyor mu lan hala?
Evet.
<laughs>
Ölüyorum ama şu an.
Deme deme. Ne böyle? Berkay yaşıyor. Batuhan yaşıyor. Osman yaşıyor. Çok kötü attı bu arada. Osman?
<laughs> Suat? <laughs> Abi be.
Osman! Ay, gördüm. Oradan oynamam lazım bu arada benim. Senin öldüğün yerde. Loot alacağım arkadaşlar.
Emin misin?
Loot alacağım. Orada o 3 kişi aldık. O ses de oradan geldi. Burada biri var. Burada biri var. Tersten oynayacağız ya. Evet, ses yoğunluğu şuradan. Yukarıda bir kişi varsa o da Batuhan'dır. İkisi aşağı tarafta ya. Yolun yüksek tarafından oynayacağım. Alan çok hızlı.
Suat alana ölme.
Bu kötü bir fikir bu arada. Şu an yanlış yaptık.
Aa.
Yani. Güzel güzel güzel.
Arda görmedi.
Aa!
Arda görmedi. Berkay seni cingana davet ediyor Suat.
Berkay mı? Berkay mı? Bak şimdi. Berkay değil mi? Bunu Berkay olduğuna emin misin?
Berkay lan izliyorum.
<laughs>
<laughs>
Ya. Bak onu yakacağım şimdi.
<laughs> Yanıyor. Yanmadı.
<laughs> Ulan aynı şeyi düşünmüş ya. <laughs> Ah be.
Bilerek dövmedim ha. Berkay kesin öldürür diye düşündüm de.
Ya Berkay'dan bir çakallık bekliyordum ben de bu kadar net beklemiyordum. <laughs> Abi ulan ben de aynı şeyi düşündüm. Ben biraz daha hani ters köşe yapayım babında. Vallahi adam bizi alt etti. Ama güzel oyundu ya. Yani birazcık zor şartlar. Çok zor değil. Orta zorluk. Fena gelmedik. Eğlenceliydi oyun ya. <laughs> Berkay Forza'nın öcünü burada aldı bu arada. Ama güzel oldu Berkay. Bak burada bir şeyi kırmış olduk. Ya ben kıracaktım ya Berkay kıracaktı. <clears throat> Bandajla finale nasıl kalır? Biz oyun boyu kit basmadık mı? Ben kit bastım sanki bir tane ya. Neyse bakalım Berkay. 4 kille birincilik. Biz 4 kille ikincilik. Arda, Batuhan, Osman, Komando, Doruk, Şaskuan, Lord, Ayne, Anklo, Viper. İlk 10 bu şekilde. Sonda alanı kötü hesapladık ya. O yüzden biraz kötü uyguladık gibi ama hoştu. Aha da kapattım bakalım.